Evet arkadaşlar, yeni bir günde yeni bir saatte tekrardan birlikteyiz. Hepinize merhaba. Bugün tekrardan kariyer modumuzu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ferdi Kadıoğlu'yla hepinize şimdiden iyi seyirler. Yok Böyle Oyun kanalına hoş geldiniz. Videomuzu beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde e, maç tarihine gidelim. on üçünde Sivas Spor'la oynuyoruz arkadaşlar. Sivas Spor'la iç sahada oynuyoruz galiba. Deplasmandayız arkadaşlar. İlk on birdeyiz. Güzel bir performans sergiliyoruz. Teknik direktör bizi oyunumuzu alıyor. Şimdi tekrardan hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Antrenman modu ilk başta biliyorsunuz. Şimdi Vedo dayı engele çarptın dedi. Şöyle bir şey yapayım o zaman. Yine olmadı. Vedo. Vedo dayı. Vedo dayı kırdık geçirdik. Tekrardan hepsini atayım da öyle başlayacağım. Vedo dayı. Yine güzel bir hareket. Vedo dayı engele çarptı. Şimdi koştum Vedo dayıyla. Vedo dayı. Vedo dayı çok sinirli. Vedo dayı. Vedo dayı çok sinirli. Vedo dayı. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Maça Sivas Spor başlayacak. Santra atışıyla. Şimdi maç başladı. Hepinize iyi seyirler. Şimdi Arslan girdi karaya ama yemedi. Şimdi taç atışı Sivas Spor'un. Deniz Türünç müdahale etmeye çalıştı ama yemedi. Hızlı bir şekilde başladı. Orada Altay attı topu. Serdar Aziz, Hasan Ali, Luis Gustavo. Top istedim. Orta sahadan etten duvara ördüler. Şimdi en sağ tarafa attım. Topun açısını yönelttim. Güzel bir pas. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Çok güzel kaydın. Hiç beklemedim kayacağını da. Neyse. beş nokta yediye düştük arkadaşlar. altı rating oranından beş nokta yedi. Şimdi Sivas Spor hızlı bir şekilde hata çıkıyor derken Luis Gustavo müdahale etti. Tolga Ciğerci attı. Deniz Türünç. Deniz Türünç. Deniz Türünç. Deniz Türünç attı. Vedo dayı. Vedo dayıdan istiyorum ısrarla. Vedo dayı. Abi orta niye açmıyorsun ya? Orta açsana ya. Şimdi. Mükemmel bir şut mu?
Güzel bir deneme olsun Ferdi dayım benim. Bunlar güzel denemeler. Kale vuruşuyla oyun başladı. Serdar Aziz, Hasan Ali, Luis Gustavo, Ferdi Kadıoğlu'na geldi. Ferdi, Ferdi kaptırdık topu. Biraz tek oynamaya başlayayım arkadaşlar. Rating oranım artsın. beş nokta yedideyiz. Andre, Andre köşe vuruşu Sivasspor'un. Sivasspor köşe vuruşunu kullanacak. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleci çift yumrukta tokatladı topu. Yayda Ferdi girdim araya. Gol olabilir mi derken offside. Offside bayrağını kaldırdı yan hakem Zülfü. Vedo dayı. Luis Gustavo, Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci Ozan Tufan'ı kesti. Şimdi Vedo dayı attım. Güzel bir paslaşma bunlar. Şimdi istedim. Ya arkadaş vurmuş gibi yapıyorum arkadaşlar tekte. Vuracağım bundan sonra. Gelişine patlatacağım ya. Bu arada Sivasspor hızlı çıkıyor Ferdi. Ferdi kaptırdık topu. Tekrardan Andrei. Şimdi Ferdi mükemmel bir müdahale koydu. Attı topu geri Rodriguez'e. Geri Rodriguez. Attı topu Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Abi nasıl bir hata yapıyor? Yani dokunuyoruz. O anda nasıl öyle bir hata yaparım ya? Sonra düşeriz abi. Rating oranımız da düşerse ne işim var burada benim? Git yerine, rating oranımız düşecek. Ferdi iyice şaşırmaya başladı. Ben gibi. Şimdi köşe vuruşuyla tekrardan Sivasspor köşe vuruşunu kullandı. Oo, güzel bir vuruş geldi ama dışarıya. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Şimdi Serdar Aziz, Tolga Ciğerci. Şimdi Ferdi Kadıoğlu aldı. Ferdi. Tolga Ciğerci'ye değil Vedo dayı'ya. Vedo dayı. Of abi nasıl dalıyorsa bana. Yani harbiden ben de onu diyecektim ya. Öyle bir dalış olamaz ya. Harbiden olamaz yani. Ben size söyleyeyim. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi defanstan mükemmel bir müdahale. Serdar Aziz. Şimdi Tolga attım topu. Abi oraya değil bak. Oraya değil paşam. Oraya değil paşam. Geri çek topu gitsin. Beni niye uğraştırıyorsun? Hasan Ali bastı kurdu ama Sivasspor çok güzel bir atakta çıktı. Sağ kanattan dribbling halinde.
Evet, güzel. Güzel bir müdahale geldi. Şimdi Vedoda'yı indirdi. Vedoda'yı istedi. Vedoda'yı aldı. Geriye döndü. Tolga. Tolga Ciğerci. Tolga Ciğerci. Uzaklardan bir şut denedi Kadıoğlu. Kayarak bir müdahale. Kötü müdahale dedi teknik direktör. Oyundan çıkmak istiyorsun galiba dedi herhalde. Attım Vedo'ya harika bir pas arkadaşlar. Vedat Muriç, Vedat Muriç, Vedat Muriç ve gol. Harika asistimiz geldi. Mükemmel bir asist. Mükemmel bir asist geldi arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu'ndan ve yedi buçuğa çıktı reyting oranımız. Mükemmel bir pas gerçekten. Vedo dayı golünü attı. Ferdi Kadıoğlu asistini yaptı. Mükemmel bir ikili oldular. Vedo dayı, Fedo dayı. İkisi de bambaşka. İlk başta kıskanıyorlardı birbirlerini. Şimdi attı. A, tekrardan attım Vedo dayıya. Deniz Türünç. Şimdi Luis Gustavo, Tolga Ciğerci. Luis Gustavo'ya, Tolga Ciğerci. Şimdi top istedim, aldım. Tekrardan Vedo dayıya. Vedo dayı attı. Aman tanrım Vedo dayı neler yapıyorsun? Mükemmel bir müdahale yaptım ve gol geldi. sekiz nokta dörde çıktık arkadaşlar. Ama harika bir müdahale yaptım orada. Resmen bir asist gibi oldu ama normalde topa bir müdahale yaptım. Vedo dayı ikiye attı. Güzel oldu. Fenerbahçe'miz iki sıfır önde. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi Sivasspor santra atışıyla başladı. İlk yarı bitti diyor maçın hakemi Fırat Aydınus. İkinci yarıda görüşmek üzere sizlerle arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza başladık. İkinci yarıya Fenerbahçe Vedat Muriç'in santrasıyla başladı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, Ferdi, Ferdi mükemmel hareketler bunlar. Ferdi, Ferdi Kadıoğlu harika hareketler geliyor. Ferdi, Ferdi, Ferdi attım Vedo dayıya derken Vedo dayı. Emre Belözoğlu. Vedat Muriç kaptırdı topu. Şimdi sağ kanattan Sivasspor hızlı bir şekilde atak yapmaya başladı. Dribbling halinde. Dribbling halinde orta açacak. Ortası geldi ve dışarıya. Köşe vuruşu. Güzel bir müdahale yaptı orada Deniz Türünç. Şimdi tekrardan ileride Geri Rodriguez koşmaya çalıştı ama yemedi. Şimdi hızlı bir atak şansı olabilir mi? Fenerbahçe adına Deniz Türünç. Tekrardan Luis Gustavo kaybetti topu. Şimdi onlar da kaybetti.
Kaleci de kaleci attı sağ tarafa. Şimdi Deniz Türünç. Deniz Türünç ben istedim. Ferdi Kadıoğlu Dream Pink halinde. Ferdi. Oğlum nasıl bir omuz koyuyorsun ona ya? Çok zayıf kalıyor. Biraz güçlü yemekten düştük herhalde. Şimdi attı Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Vedo. Vedo, Deniz Türünç, Ferdi Kadıoğlu falan filan derken mükemmel bir müdahale. Ferdi Kadıoğlu vurdu. Sıyırdı geçti. Maçın geri kalanını simüle edeceğiz arkadaşlar. iki sıfır Fenerbahçe'miz öndeydi zaten. Güzel ilk on birleri alınmamız gayet iyi. sekiz nokta dört, sekiz nokta beş, yedi buçuk gibi oranlarla oynuyoruz. Gayet iyi. Hızlı bir şekilde diğer maçımıza geçiş yapacağız. otuz dokuz otuz dokuz puan durumu bu arada arkadaşlar. Ligde zirve mücadelesi Galatasaray ve Fenerbahçe. Şimdi mükemmel bir derbi var arkadaşlar. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var. Kadıköy'de olacak maç. İlk on bire seçilmek gerçekten benim için çok iyi olur. Seçilirsem eğer. Seçmedi ilk on bire. Nankör, o kadar maçını kurtardık. Gittik Kroos'u oynatıyor ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Al işte ya. üç bir yenilirsin geri zekalı. Geri zekalı aptal. Şimdi ben oynamak istemiyorum arkadaş. Bu nasıl bir şey? Al bizi işte ya. Al bizi ya. Al abi, kırk beş oldu rakibin. Deplasmanda Rize'de maç. İlk on bire seçersin yavrum sen beni. Seçersin. Niye seçmedin ki daha deminki maç? Her nerke, neyse arkadaşlar, önümüzdeki maçlara bakacağız. Antrenman gelecek önümüze şimdi. Bu sefer müdahaleli bir şey olacak. Gel bakalım baba yiğit. Hasan Ali'ye. Karşına Hasan Ali'ye. Bir müdahale daha. Evet. Aldık mı topu? Top kaybı. Aman be, ne güzel geçtin lan. Gol attı, hadi başlatayım oyunu lan. Püh, senin dedenin, ver o zaman. Şimdi aldı Hasan Ali. Hasan Ali. Hasan Ali kaldırayım. Şimdi bir müdahale daha. Şuna bir kayayım güzelce. Hmm, senin ben. Bir şut, mükemmel bir gol dedi ve maç başladı. Hepinize iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Çaykur Rize'deyiz, deplasmandayız. Akşam üstüne doğru oynanan bir maç olacak bu. Güneşli bir hava. Rize'de Rize Spor oyuna başladı.
Luis Gustavo attı Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Attım topu Tolga Ciğerci'ye. Tolga Ciğerci attı topu Ferdi. Ferdi attı topu Gary Rodriguez. Gary Rodriguez'ten top istedim. Lakin güzel bir pas atamadı. Şimdi tekrardan istedim. Ferdi. Ferdi. Ferdi kaptırdık. Maalesef hızlı bir atak şansıyla Çaykur Rizespor sağ kanattan dribbling halinde, halinde Çağlayan. Şimdi top out'a çıktı ve köşe vuruşuyla oyun başlıyor arkadaşlar. Köşe vuruşu diyorum. Kale vuruşuyla oyun başlıyor. Gerçi bu köşe vuruşu gibi oldu. Direkt pasla başlattı Tosun'um benim. Şimdi attı Deniz Türünç. Tolga Ciğerci, Deniz Türünç. Ferdi Kadıoğlu, Luis Gustavo. Luis Gustavo orta sahada topla oynuyor. Vedat Muriç attı Ferdi. Ferdi mükemmel bir dirim. Ferdi Kadıoğlu şut geldi ama onun öncesinde bir faul sezdim. Faul atışını Deniz Türünç kullanacak. Deniz Türünç, Deniz Türünç. Abi nereye atıyorsun ya? Geldi sinirlenme ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hasan Ali attı topu Ferdi. Ferdi attı topu Tolga. Tolga Ciğerci. Tolga attı topu Ferdi. Ferdi hoca. Penaltı arkadaşlar. Penaltıyı aldım. Kim çekecek ki? Vedo dayı çekecek. Olsun. Penaltıyı biz aldık. Vedo Allah belanı vermesin. Şimdi ne yaparsınız arkadaşlar mesela? Yani yüzde yüz gol olacak yerde aşırtma atmaya çalışıyor ya penaltıyı ya. Serdar Aziz müdahale yapım. Evet şimdi Tolga attım Deniz Türünç'e. Deniz Türünç attı. Deniz Türünç Vedat Muriç'e. Vedat Muriç. Vedat Muriç attı. Ferdi Kadıoğlu mükemmel bir gol. Sol ayakta sekiz nokta bire çıktık arkadaşlar. Ferdi'nin mükemmel bir golü. Attı. Attı Vedoda'yı ve Ferdi sol ayakla sert bir vuruş yaptım L iki ile ve gol geldi. Şimdi santra atışıyla Çaykur Rize oyuna başladı arkadaşlar tekrardan. Çaykur Rize oyuna başladı. Vedrik, Umar, Umar Amimu. Şimdi Ferdi Kadıoğlu attım Vedat Muriç'e. Vedat Muriç attı Luis Gustavo'ya. Luis Gustavo mükemmel bir pas. Şimdi attı. Aralardan geçtim. Ferdi Kadıoğlu kaleci çıkardı. İnanılır gibi değil. Şimdi köşe vuruşuyla, korner atışıyla Fenerbahçe başladı ama başlamasaydı daha iyiydi.
Kaleci vuruşuyla oyun başlıyor. altı saniye kuralını geçip sarı kart yemenin peşinde herhalde. Arkadaş. Hafifletiyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz acaba? Anasını satayım. Ferdi. Hasan Ali'ye baktım. Hasan Ali uzun bir pas. Hasan Ali önüne aldı ama yemedi arkadaşlar. Şimdi güzel bir müdahale derken Hasan Ali, Hasan Ali kafa mafa bir şeyler yap artık, at şu topu bana. Geri Rodriguez gerilerden geldi. Adı gibi. Gerilerden gelip güzel bir pas. Oğlum şunu bir kere de yapın. Allah'ım ya Rabbim ya. Harbiden sinirlerim bozulmaya başladı. Tam böyle şeye çıkacağız, adam şey yapıyor ya. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Zıpladı. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi vurdu kaleci. Harika bir koşu yaptık. Bu arada teknik direktörden o övgü geldi bizlere. Serdar Aziz. Direkt topu attı Ferdi Kadıoğlu. Ferdi orta sahadayız. Şimdi Geri Rodriguez. Bakalım yapabilecek mi? Yapamadı. Hasan Ali dokunabilecek mi? Dokunamadı. Hayat buysa üstü kalsın. Şimdi Vedat. Gerilerden top istiyor. Vedat Muriç'e mükemmel bir pas. Şimdi attı tekrardan bana. Ben de oynayayım biraz topla da. Al. Mükemmel bir vuruş. Kaleci çıkardı. Yok böyle bir... <laughs> Ulan lan lan lan. Çipet pet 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 olduk yani. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu attı topu. Tolga Ciğerci'den mükemmel bir koşu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi vurdu. Tekrardan istedi. Ferdi mükemmel bir çıkardı. Ulan bu da mı gol değil? Gayet hızlı başladı Fenerbahçe. Şimdi orta sahadan Ferdi. Ferdi topu aldı. Ferdi Kadıoğlu attı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Daha yavaş vur diye uyarı geldi. İlk yarının bitimine otuz saniyeden az bir süre kaldı arkadaşlar.
Ama gelir mi? Atar mıyız? Yemedi be. İndirdi. İkinci yarıda sizlerle görüşmek üzere. İkinci yarımız başlıyor şu an. Gayet iyi bir performanstayız. Vedat Muriç oyunu başlattı. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi attı Deniz Türünç'e. Deniz Türünç. Oo, güzel bir uzun. Abi bak ben nereye diyorum o nereye atıyor ya. Ben sana diyorum ki arkalara at uzun top. Öyle bir kabiliyete sahip bir adamsın yani. Yoksa Fenerbahçe'de ne işin var? Al. Ne top be arkadaş. Yemin ederim ne top ya. Deniz Türünç attı Ferdi'ye. Ferdi ortasını açabilecek mi? Hadi be. Hızlı bir şekilde çıkıyor umarım. Şimdi Vedot, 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 Vedot dayı, Vedot. Bırak topu bak. Sakin oyna. Yapma, bir şey istemiyorum senden. Ferdi Kadıoğlu ikinci gol geldi. Ferdi Kadıoğlu mükemmel bir gol. Evet arkadaşlar, rating oranımıza bakacağız. Rating burada Vedat Muriç'in araya girip geri Rodriguez direkt pas çıkardı. Ben de hemen tak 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 yapıştırdım zaten. Rating oranımızın merak ediyorum. İki golde de gol sahibi Ferdi, Ferdi Kadıoğlu. dokuzlu oynuyoruz arkadaşlar. Rating oranımız çok iyi bir artışta. Hep böyle devam etsin. Ferdi mükemmel bir müdahale. Şimdi attı Deniz Türünç. Deniz Türünç'ten arkadaş koşuyoruz ama. Ne gideyim atayım sana da offside olsun. Nasıl atayım ki sana? Offside desin. Ferdi mükemmel bir müdahale. Ferdi Kadıoğlu'dan harika bir müdahale. Geri Rodriguez'ten topu istedim. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Hadi be. Kıl payı kaçtı arkadaşlar. Tolga Ciğerci oyundan alındı. Kale vuruşuyla oyun başladı. Vedo. Vedo da hızlı bir şekilde baskı halinde. Ferdi'den baskı var. Ferdi'nin baskısı sonuç getirdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi mükemmel bir geri dönüş. Ferdi tekrardan istedi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Orada müdahale var mı? Hadi be oğlum benim. Evet arkadaşlar, maçın geri kalanını simüle ettik. iki sıfırdan yenilmez herhalde gerizekalılar diye düşünüyoruz. Bakalım durumumuz ne?
Türkiye Kupası maçımız var Gençler Birliği ile ama yendik o maçı. Sıkıntı yok. Biraz simüle edelim. Maç gününe gelelim. Sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Maç günümüze kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yetmiş altı, seksen altı, doksan altı, yüz on, yüz on bir, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derken on beş. on beş Ocak iki bin yirmi. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçımızda, e, Türkiye Kupası'nda Gençler Birliği ile oynayacağız maçımızı. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yok Böyle Oyun kanalına abone olmayı ve videolarımızı beğenip, e, yorum yapmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi seyirler tekrardan hepinize. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.